Aa, drift yolu.
<laughs> Olmadı. <laughs> Yemedi.
Drift yolu dedim, kıç attım.
Sağ.
Aha.
Sağ buradan. Onu <laughs>
Anneciğim.
Abi.
Hızlı. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır, gerisi olmaz. Çık oğlum.
Tam çektim var ya senin gidişini.
Tamam. Tamam, sakinim. Kanka çok hızlı soktun beni sağ diye. Ben sola ayarlamıştım kendime.
<laughs>
Aniden sağ denir mi öyle?
Oğlum buradan denize uçmayalım.
Kanka en zorlu drift yerine getirdim herhalde. Oha, bu ne oğlum? Kıç atmaya bak.
Kanyondan geçeceğiz. Kanyon ne?
Ben uçacağım herhalde buradan.
Yok yok, ağır ağır gidek. Yani çok köklemeyelim.
<laughs> Girmeyelim diye taşları şey. Ama arabanın hızını kontrol edemiyorum.
<laughs> Aslında buradan değil de nehrin kıyısından gidebiliriz, bir alt yoldan. Risk.
Kanka oradan düşüyorum ben, yürü ya.
Risk risk.
Güzel aldım ya bir de yere. O.
Lan dikkat et.
Kaya çarptı kaya. Ne yapıyor bu burada?
Allah belanı versin.
<laughs> Araba bomboş.
<laughs> Oğlum adam kamp yapıyor adamlar.
Boş boş.
Ha boş mu? Ha bak kampçı.
Ha, bunların arabası.
Gidin alın lan arabayı, çekecekler. Aga! Lan!
Niye çarptın ki bana? Niye çarptın? <laughs> Bas bas gaza bas.
La!
Gaza bas.
<laughs> Gitti ki.
<laughs> Oğlum bana niye çarptın ki?
Aga kayıyordum.
<laughs> Gördüm, spoilerını gördüm en son. Aga.
Abi ben buradan nasıl çıkacağım?
Gel.
Akıntı çok güçlü.
Çıkarsın kardeşim.
Lan salmıyor beni.
Çıkarsın diye bu <laughs> izliyor.
Aha geldi. Allah. <laughs>
Ya kapı, hayır kabul etmem, ben bu arabayı gönderiyorum.
Bir nehire inelim.
İnsan bir inerken söyler ya, kapımı alma artık ya.
E geldi, önündeydi araba.
Vurma da çağırayım bak. Vurma vurma. Çağırıyorum bak ya, yapma ya. Biz düzgün dur ya. Tamam lan.
Lan!
Ya Allah'ın cezası yok oğlum.
Kaçırdım arabayı, dur.
Allah'ın cezası yok. 4 dakika gezeceğiz kanka benim arabayla çünkü 4 dakikada bir <laughs> geleceğim.
Siktir ya. Kaçırdım mal gibi ya.
Gel Morse Beach'lere, ben de gideyim.
Gamepad'e alışamadım.
Bize drift yolu bulalım bari. Nehirden gidelim kanka, riskli olacak.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
<laughs> İki kere suya girdi ya.
I'll do my best.
Vuracağım şimdi şunlara.
Sakin ol, sakin ol. Kırma camımı, yeni geldi ya.
Gerginim de. Aha.
Hayır, hayır.
Yok yok, burada su yok.
Tamam, tamam, sakiniz.
Allah'tan.
Kendi kendine kaçıyor oğlum sola doğru. Ben bir şey yapmadım.
Evet. Ben senin etrafında dönecektim. Yanlışlıkla işte kaçırdım arabayı. Gaza bastım. <laughs>
Toprak yolda iyi gitmiyor kanka bu. Oo, toprak yola hiç sokmayacağız bunu. Yok yok, asfaltta direkt.
İleriden dağ yoluna giriyoruz. Tam drift atma yerleri.
Kanka yok yok, burada olmaz. Ben bu asfalta gidiyorum.
Olur olur.
Hayır oğlum bak, bu asfalt arabası. Bırak da gitmiyor bak, tekerler iyi bak.
Süremiyorum diyeceksin.
Hayır, istediğin yere dönmüyor, ciddiyim.
Oğlum hayır, burası şeyli olduğu için, düz düz olmadığı için burası öyle.
Baksana.
Dur, arabam geliyor.
Selam dayı, balık var mı? Dayı balık var mı? Suya itme bak, vallahi konuşmam. Yemin ederim konuşmam. Konuşmam ki.
<laughs> Sen girdin.
Bir girsin konuşmam.
Sen girdin.
Vallahi.
<laughs> Hadi. Oha. Kalsana oğlum orada ya. Evet. Bana olsa girmişti suya. GTA'nın klasik şeyleri.
Sol.
<laughs> Adam var ya.
Bak işte.
<laughs> Adama ikimiz de koyduk. Ters durdu.